Beyler, videoya başlamadan önce istemeyi unutmuşum da. Eğer video like atıp da kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer istediğiniz herhangi bir challenge olursa yazabilirsiniz. Yaparız yani. Deneriz değil, yaparız bakın. Çok eminim yani. Neyse beyler, videoya geçelim kendine.
Beyler selamünaleyküm. Ee, bugün sizlerle Granny Recaptured şey yapacağız. Ne yapacaktık? Ha, Extreme modda Teddy ile beraber kaçacağız. Bunu kanalizasyondan yapacağım. Çünkü Nightmare modern. İsterseniz bir ara Nightmare açıp da oynayabiliriz. Videoya geçelim. Granny videoları çekmeye devam edelim mi yoksa farklı oyunlar mı oynayak? Çünkü sürekli Granny oynarsak başka oyunlar oynamayız. Bu da kötü oluyor çünkü. Şimdi bir dakika. Buradan kalkayım mı? Yok. Burada da hiçbir şey yok. Şunu şöyle. Weapon key çok güzel. Nasıl bir şey yapabilirim? Hayır hayır.
Check, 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 check.
Extreme modda. Normalde o şeyleri falan. Bak onu buraya çek. Hop. Onu oraya çektim ya, oraya gidecek o. Bak. Burada da bir bok yok. Burada crank mı var? Namlu. O zaman ver. Burada da bir şey yok. Kanalizasyondan Teddy bizi zorlayacak. Şunu şuradan yollayabilirsem çok güzel olur bu arada. Tamam. Oraya gidecek. Kötü olan daha hiçbir yeri aramadık. Sadece bir bu katlara falan baktık. Mutfağa falan gitmem lazım da. Gel. Ver okumu. Çık. Çık. Oğlum on beş saniye çok az beyler. Burada da olabilir. Tamam. Buradan bir şey verir misin? Güzel bir şey verir. Verdim mi? Verdin ama neyse. Şunu düşürelim gelsin. Ver. Sen birazdan doğacağın için ben şöyle bir şey yapacağım. Sonuçta kanalizasyondan kaçacağız ya bu doğmadan. Bir dakika. Bir dakika ama doğmazsan çok sevinirim. Ver. Tamam.
Kadar. Tamam, şu anlık şunu şöyle bırakacağım, mutfağı arayacağım. Çok iyi gidiyor muyuz? Belli değil. Hemen ölmezsen çok sevinirim. Chain cutter çok güzel. Kanalizasyondan kaçacağız. Ben nereye gidiyorum oğlum? Tamamına baksana, mutfağım mal mısın oğlum? Tamam, çok iyi. Şurada keseyim, içimde kalır. Şimdi bir dakika, bunu bir daha bir kilitlememiz lazım. Gel. Hop. Şimdi şöyle hızlıca yukarı çıkacağım. Arka tarafta kitabı alacağım. Kitabı koyacağım. Aşağı ineceğim. Şurada bazen bir şey olabiliyor. Kod bana ne? Winch handle da buradaymış. Hmm. Kitap burada, en çok aradığımız şey. Çık çık çık. Ölmeyek de bekle. Onları düşürmeseydik güzel şeyler olabilirdi. Orada çok kötü bir şey oldu bizim için. Oradan geleceğini var ya, harbi diyorum. Yemin ederim tahmin edebiliyordum. O yüzden biraz yavaş gidiyordum. Azı geliyor o. Tamam, o gidiyor. Tamam, çok güzel. Seni yolladım. Karkey. Aslında çok ihtiyaç. Tamam, oraya gitti sen. Bir daha buraya gelecek. Aptalla. Koşturuyoruz bunu ama. Tamam. Bir dakika. O nasıl orada durdu? Şunu yollayabilirsem. Güzel chain cutter'ı bulduk. Beyler, hmm, şu remote kontrolünün oradan sopayı verebilir o açılış. Şimdi dur. Car key ver. Bakalım. Bird seed. İş görecek şeylerden bir tanesi.
Çok iyi gidiyoruz beyler. Keşke bir kere de ölmeseydik. Neler olurdu? İlk önce şunu ver. Sen de böyle kal. Tornavidayla oradan aslında işime yarayacak bir şey vermeyecek de neyse. Batteri. Ne yapayım lan ben bataryayi? Tamam. Beyler şöyle yapacağız. Bak biz o Wrench Handle'dan çekici verecek. Hem bulacağız. Hiç flashlight kullanmadan görevini de yapacağım bir ara ya. Şimdi ne yapacaktım? Bird seed alacaktım değil mi? Her şuradan alayım, bir daha aşağı inmek zorunda kalmayak. Bir ara bahçeye de ineriz. Her ne? Master Key. Değmezdi de neyse. Aç aç aç. Oğlum bir flashlight almadan abi wrench vermiş ama. Şu anlık alıyorum çünkü onu başka bir challenge yaparız artık. Ya da karpuz. İkiyi açacağız. Aklımızda kalsın. Şunu da şuraya çağırarak. İkiye. Geç önümüzden. Bir. Şarkıyı bile biliyoruz beyler yani. Rahat relax. Playhouse ver. Stick. O birazdan buraya gelecek ya, o yüzden. İkiyi açacağız. Medium. Ha sen. İlk defa yorumcu adamsın dedim de çok adam değilim. Tamam biz buradan üç şey bulduk tamam. Karpuz, kavun, playhouse anahtarı. Ya tek girişte ben tamamını lootluyorum beyler, ben öyle seviyorum ya. Bir daha işim olmasın zaten. Granny gelmiştir neredeyse. Playhouse'u atalım. Normal oyunda o eşya yolladığımız yerde vurabiliyor ama bu oyunda vuramıyor beyler, haberiniz olsun. Bakın göstereyim.
I see you.
Niye almayı denediysem onu da bilmiyorum. Allah! Bir şey olmadı ya, sen bir şey görmedin. Tamam şimdi dur. Şurayı devirelim.
Kaçacağımız yerden hayatta vermez. Ha bak hammer. Bir dakika. Ha, aldım. Burada bir şey var mıydı? Yok. Şurayı açalım. Bu niye buraya geliyor ki? Ne ses çıkardım oğlum? Zorlayacak. E L Extreme'le. Ne verdim?
Want to play hide and seek?
Padlock. Kalsın dayı. İstemiyorum. De sen niye bana oradan padlock verdin ki mesela? Benim hayallerim vardı ne güzel. Bir dakika, kapı kapansın. Kapı kapansın dayı. Tamam. Special Key. Sen bize Rust Padlock Key dediğim gibi yukarı örümcekten vereceksin. Eti de bulduk. Tamam, Rust Padlock Key de bulduk. Sopayı da o çekişle kıracağımız o şey var ya, o Teddy'yi koyduğumuz alanın yanı. Oradan verecek. Tamam, koş sen oraya. Şimdi yukarıda ses vereceğiz Hammer'la. Şimdi çok relax oynamam lazım. Onu da düşürmeyelim. Tamam. Hammer ver. Bakayım o oraya geldiyse plana başlayalım. Gelmez olur mu? Şimdi o buraya yeri geldiğinden dolayı şöyle bir şey yapmayacağım. Risk alamam. Şunu bir daha yollayacağım. Oraya gelsin. Tamam. Ver. Allah Allah. Bir dakika, sen burada da vermediysen. Daha nerede vereceksin? Mal la bu. Şş, gel buraya, yemeğini veriyorum. Ya bir insan niye evinde bunu besler? Ver. Dediğim gibi. Adam alamadım. Alabilseydim güzel olurdu. İyi, ne yapak, bunu öldürüp o zaman biz de aşağı inip safe key'imizi alalım. Gitmişken de onu falan açarız belki. Ya da sen burada kal şu anlık. Hepsiyle birlikte seni de atarız. Ondan sonra safe key versin buradan. Biliyorum. Buradan nereye? Biliyordum. Kaç! Kaç! Ayağa kalkamadım. Biliyorum. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Dışarıda buna ses vereyim.
Tamam. Hadi ben de indim, tamam. Tüm ihtiyaç olan şeyleri bulduk. iki. Eğer sağa doğru giderse direkt birini alıp gideceğim ya. Bir dakika, şunu şöyle yolla. Ver amına. Böyle böyle gideceğim. İkisini birden götürüyorum yani. Hiç uğraşamam yani. Direkt ikisini birden götürdüm beyler. Güzel oldu be. Beyler şu an kanalizasyonu açtık. Gördüğünüz gibi. Şimdi son görevimiz olan Teddy'yi alacağız. Daha yaylı işimiz yok ya. O on beş saniye hemen bırakıyor. Bu hemen doğuyor. Bu, bu yine biraz bekliyor ya. yirmi beş saniye falan tamamlıyoruz. Yukarı çıkacağım. Teddy'yi şuraya bırakacağım. Haberim tamam. Tamam artık öğrendi bizim. Bunu buradan attım lan. Sen şurada kal. Tamam, buraya gelsin. Hiç. Öldürüyorum. Ve Teddy'yi alıp kanalizasyona iniyorum. Hadi bakayım. Gel bakayım. Seni kilitledim. Sen zaten orayı kırana ka- sen orayı kırsan bile ben çoktan alıp kaçmış olacağım. Ha. Şimdi dellenir, orayı kırar, ben gireyim. Bak aldım, nasıl geliyor. Şimdi nasıl kaçabiliriz? Şimdi şunu şöyle atacağım. Alır almaz gelecek. Tamam. Yine yaraladık. Sola giderse bu arada. Hadi. Bak yapacağım harekete gel. Tamam, onu yine biraz ileri attık. Bir dakika, ayak sesi kesildiği an alıp koşacağım. Bastım. Beyler kanalizasyondan Extreme Teddy ile beraber kaçtık. Gel lan. Kaçıyorum.
Extreme mod. Beyler bakın artık bundan sonra Slendrina da oyunda ee, Granny iki Extreme veya Granny üç Extreme veya Granny ikide ilk önce kapıdan kaçtık zaten. Granny iki helikopterden mi kaçış gelsin yoksa Granny üç işte kapıdan mı kaçış gelsin veya Granny Recaptured'den tekrardan bu görevlerimi yapalım. Yorumlara yazarsanız ona göre yaparız. Şimdi bir dahaki videoda görüşürüz.